Senaryo başkanımız olarak mesela bir yaz dizisi yazsanız şunları mutlaka eklerdim dediğiniz materyaller nedir?
Ya benim en büyük hayalim şey, gelecekte geçen bir yaz dizisi. Bu imkansız aşk kovalanıyor ya hep. Zaten o ya falan düşman aile.
Dünyada su kalmamış. <laughs> Nereye nereye dalacağım, nereye dalacağım diyor.
O olabilir. Ya da işte şey var aklımda işte. Robotlar artık normal hayatımızdalar.
Şive yapıyor.
Aynen Egeli bir robot var abi.
<laughs> Götü verdim, götü verdim diye dolaşıyor böyle.
İşte robot böyle aynen jilet gibi robot kaslı çocuk var. Onunla insan kızının aşkı. Ama insan kızının babası diyor ki ben robota kız vermem.
Karpuz kesiyor böyle.
Robotun babası diyor ki insanlarla işimiz olmaz, onlar ölümlü falan diye. Böyle bir orada bir imkansız aşk.
Oğlum işte Anlat Karadeniz değil mi o? <laughs> Dediğin dizi çekildi işte.
Robot var mıydı orada?
Laz vardı robot.
<laughs> Aynen güzel, okey, aynıymış.
<laughs> Aynı şey neredeyse.
Laz robot.
Bir de burada şey vardır ya, hem mentor olur. Normalde işte hep bir muhtar, bir hani bilge bir kişilik vardır. İki tarafı da şey yapar, idare eder.
Sevdiğin kıza böyle böyle yapacağım gibi.
Evet, orada da şey gibi bir hayalim var işte. Yapay zeka bir muhtar. Hı hı. O muhtar da bunların işte arasını yapsın gibi. Hani ne, yapay zeka muhtar ne bileyim, baktım böyle buzdolabı gibi bir şey var, konuşuyor. Tepede kasket var gibi. Hani onda muhtar olduğunu oradan anlayalım gibi bir hayalim
<laughs>
Bugüne kadarki bugüne kadarki bütün e, kavuşulamayan aşkları data olarak önüne serip sizinki bu senaryoya benziyor.
var benim.
Bu kıza bunu dersen yüzde otuz üç sonuçla evet cevabı alacaksın gibi bir yapay zeka mı?
Ve sürekli ve sürekli
Ha, öyle bir yapay.
Mesela yani.
seçilebilen bir muhtar. O olasılığı da hesaplıyor. Nasıl seçileceğini de bildiği için.
Evet.